Merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Bugün vajinal daraltma ameliyatı yaptırmayı düşünen kadınlar için ameliyat sonrası süreçte ne tür beklentilere sahip olmaları gerektiğini, ameliyatın sonuçlarının nasıl yönetileceğini ve hasta memnuniyetinin nasıl sağlanacağını ele alacağız. Vajinal daraltma özellikle doğum yapmış ya da zamanla pelvik bölgesinde gevşeme yaşayan kadınlar için etkili bir çözüm olabilir. Genelde iri doğumlarda veya zor doğumlarda veya çok sayıda doğumda vajinal genişleme ilerleyen dönemlerde görüyoruz. Ancak hastaların gerçekçi beklentilerinin belirlenmesi, doğru bilgilendirme, ameliyatın başarıya ulaşmasında kritik bir rol oynuyor. Bu sürecin detaylarına birlikte göz atalım. Belki yüzlerce bu operasyondan yaptım. Ameliyat öncesi bilgilendirme en önemli şey. Ameliyat öncesinde hastaların ameliyatın ne amaçla yapıldığını, nasıl bir sonuç beklemesi gerektiğini, neler olabileceğini, risklerini ve iyileşme süreci hakkında detaylı bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Genelde zaten özellikle ne zaman işe gideceğim, ne zaman cinsel birlikteliğim olacak, ne zaman günlük aktiviteye döneceğim. Bunlar ameliyat öncesi özellikle cerrahi müdahalenin başarılı olmasını değil, aynı zamanda hastanın psikolojik hazırlığını da sağlıyor. Bunu görüyoruz klinik pratikte, meslekte vardığımız noktada artık 22. yılda. Yapılan araştırmalar ameliyat öncesinde yeterli bilgilendirme alan hastaların ameliyat sonuçlarından daha memnun kaldıklarını ve iyileşme sürecini daha rahat geçirdiklerini gösteriyor. 2017 yılında yapılan bu çalışmada zaten bu söylediğim şey kanıtlanmış oldu böylelikle. Ameliyatla sadece estetik değil, fonksiyonel bir iyileşme de hedefliyoruz. Yani vajinal daraltma ameliyatı cinsel yaşamda konforun artmasına, pelvik taban desteğinin güçlenmesine yardımcı oluyor. Sadece bir vajinal mukozayı kesip çıkarma değil, aynı zamanda pelvik tabandaki kasların da onarımı veya kasların vajina ile olan ilişkisinin tekrar revize edilmesini sağlıyoruz. Ancak ameliyatın her bireyde farklı sonuçlar verebileceğini vurgulamak çok önemli. Bunu da vurguluyoruz zaten. Özellikle doğum yapmış ve pelvik taban kaslarında çok ciddi zayıflama yaşayan hastalarda bu tür cerrahi müdahaleler bazen farklı sonuçlar doğurabiliyor. Gerçekçi beklentilerin çok iyi belirlenmesi gerekiyor. Ameliyat öncesinde en önemli adımlardan biri bu. Hastanın beklentilerini anlamaya çalışıyoruz. Bu beklentilerin gerçekçi olup olmadığını değerlendirmeye çalışıyoruz. Hastamı ilk görüyorum. Ameliyat konuşuyoruz detaylı bir şekilde. Ancak ameliyattan hemen önce bir daha konuşuyoruz. Mümkünse eşiyle de konuşuyoruz.
Özellikle cinsel yaşamlarında hemen büyük bir değişiklik olacağını düşünüyor hastaların bir grubu. Bu beklentinin her zaman gerçekçi olmadığını belirtmem gerekiyor. Ameliyatın sonuçları zamanla gelişiyor ve tam sonuçları görmek genellikle birkaç ayı bulabiliyor. O yüzden psikolojik olarak da kendinizi hazırlamanız önemli. Ameliyatın ana hedeflerinden biri vajinal yapının daralması, pelvik taban kaslarının güçlendirilmesi ve bir rekonstrüksiyon, revizyon işlemi yapıyoruz. Bu da cinsel ilişkide daha fazla tatmini sağlayabileceğini biliyoruz. Bugün yapılan çalışmalarla bu kanıtlanmış durumda. Ancak hastanın doğum geçmişi, yaşı, hormonal durumu gibi faktörlerin sonuçları da etkileyebileceği unutulmamalı. 70 yaşındaki hastanın ameliyatıyla 38 yaşındaki hastanın ameliyatının farklı süreçlerde farklı sonuçlar verebileceği hatırlanmalıdır. Yapılan tüm açıklamaların açık, şeffaf ve bilimsel verilere dayandırılması gerekiyor mutlaka hekim arkadaşlarımız açısından. Tabii literatür desteğine baktığımızda özellikle yapılan bir çalışma var. Bu ameliyat sonrası cinsel tatminin hastanın anatomik ve fizyolojik yapısına bağlı olduğunu gösteriyor. Ayrıca cerrahın deneyimi çok önemli tabii burada. Ve uygulanan cerrahi tekniğinde sonuçlar üzerinde önemli bir etkisi olduğu belirtilmektedir. Bu 2019 yılında yapılan çalışmada cerrah deneyimi özellikle vurgulanmıştı. Bu noktada cerraha hangi teknikle nasıl bir ameliyat yapacağı mutlaka sorulmalı. Biz kendi öğrencilerimize, diğer meslektaşlarımıza verdiğimiz eğitimlerde işte 2 ayda bir canlı cerrahi kursları eğitimleri veriyoruz. Oralarda da bu ameliyatları meslektaşlarımıza öğretmeye çalışıyoruz. Kadın sağlığını daha iyi noktalara taşımaya çalışıyoruz. İyileşme süreci ve beklentileri tabii yönetmek özellikle ameliyattan sonraki süreçte hastaların en çok merak ettiği konulardan biri ve bu süreçte sabırlı olunması gerektiğini anlamaları çok önemli. İyileşme sürecinin her hastada farklılık gösterdiğini bilmek, sürecin bir parçası olarak kabul edilmeli. İlk birkaç haftada özellikle ödem, şişlik, hafif ağrılar, batmalar, rahatsızlıklar yaşanabiliyor. Ancak iyileşmenin tam olarak 1,5-2 ay sürdüğünü hatırlatmak istiyorum. Özellikle de 6 hafta cinsel ilişkiyi kesinlikle yasaklıyoruz. Tabii hemen sonuç almak mümkün olmayabilir mesajını hastalarımıza doğru bir şekilde iletmek zorundayız. Özellikle ameliyat sonrası bazı hastalarda hayal kırıklıkları olabileceğini de görüyoruz, duyuyoruz. Bu bilgilendirmeler sayesinde tabii hastalara ameliyat sonuçları hakkında daha gerçekçi beklentilere sahip olabileceklerini ümit ediyoruz. Özellikle hastanın vajinal daraltma operasyonlarında ne kadar daraltılacağı, nasıl bir beklentide olacağı, özellikle eşiyle de mümkünse, partneriyle de mümkünse bunu konuşmak da fayda oluyor. Özellikle soruyorum yani kimi hasta çok daraltılmasını, kimi hasta daha az veya kimi hasta diyor ki hocam sen doğrusunu bilirsin.
Deyip biz de kendi deneyimimize göre bir cerrahi teknik seçiyoruz. Her hastada farklı cerrahi teknikler var. Çünkü her hastanın işte özellikle vajina dediğimiz doku hem üst tarafta idrar kesesi, altta bağırsak olduğu için, yukarıda da rahim olduğu için her hastanın farklı bir rekonstrüksiyonu söz konusu olabiliyor. Araştırmalar iyileşme sürecine uyum sağlayan ve doktor önerilerine dikkat eden hastaların ameliyat sonuçlarından daha memnun kaldıklarını gösteriyor. Bu yüzden de özellikle bu 2018'de yapılan çalışmada görüyoruz ki hastaların yine postoperatif dönemde fizyoterapi, pelvik taban kas egzersizleri gibi ek tedavilerden de fayda gördüğü vurgulanmış. Aynı zamanda hastalara demek ki zaman ayırmak onları memnun ediyor, mutlu ediyor, onlara fayda sağlıyor. O yüzden bu işler için özellikle daha böyle izole, daha klinik ortamlarında hastaya daha çok zaman ayırarak bütün sorularını eksiksiz cevaplamaya çalışmak gerekiyor. Hasta olarak da kafasındaki bütün soruları sorması gerektiğini hatırlatmak isterim. Hasta memnuniyeti genellikle ameliyatın sonucuyla doğrudan ilişkili, ancak hasta ve doktor arasındaki iletişimde çok önemli bir rol oynuyor. Ameliyat sonrası hastaların doktorlarıyla düzenli olarak iletişimde olması, ameliyat sonuçlarını izlemek ve olası komplikasyonları önlemek için çok önemli. Bu süreçte hastaların endişelerini ve sorularını rahatça doktorlarına iletebilmeleri gerekiyor. Yapılan çalışmalar yine özellikle 2020'de bir Journal of Obstetrics and Gynecologic Research'te yapılmış bir çalışma var. Postoperatif dönemde düzenli doktor kontrollerinin hasta memnuniyetini artırdığını, komplikasyon oranlarını da düşürdüğünü gösteriyor. Ben de kendi klinik pratiğimde mutlaka ameliyat sonrası, ameliyat akşamı hastayı gördüğüm gibi taburcu olduğu akşam evinde, ertesi gün yine devamlı telefonla, özellikle hemşirelerim aracılığıyla hastamla bağlantıyı hiç koparmıyorum. Çünkü eğer bir problem olursa erkenden müdahale etmek, erkenden soruna odaklanmak ve çözmek istiyorum. Neticede bu ameliyattır. Elbette ki belli başlı riskleri oluyor. Ameliyatı düşünenler için bazı tavsiyelerim de var tabii. Eğer vajinal daraltma ameliyatı yaptırmayı düşünüyorsanız bu süreçte dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Öncelikle cerrahınızla, yani kadın doğumcunuzla diyeyim ama plastik cerrahlar da yapabiliyor bu ameliyatları. Açık bir şekilde konuşun ve ameliyattan beklentinizi net bir şekilde ifade edin. Ne istediğinizi bilin. Ben mesela şöyle hasta da gördüm. Hocam benim özgüvenim çok düştü. Ben özgüvenimi artırmak istiyorum. Kendim için bu ameliyatı yaptırmak istiyorum. Çok geçerli bir endikasyon gerçekten. Gerçekten de vajinal laksite, gevşek vajinada söz konusu olunca o hastama ameliyatını yapmıştım ve çok mutlu olmuştu. Gerçekçi hedefler belirlemek hayal kırıklıklarını önlemenin en etkili yolu. Zaten biliyorsunuz hayatımızda her noktada böyle değil mi? Beklentilerle mutluluk arasında çok ciddi bir ilişki var.
Ameliyat sonrası iyileşme sürecine hazır olun ve doktorunuzun önerilerine harfiyen uyun. O yüzden ameliyat sonrası süreci iyi organize etmeniz gerekiyor. İşte tatilinizi, işinizi, gücünüzü hepsi çok önemli. Bu süreç ameliyatın başarılı olmasına büyük rol oynuyor. Ameliyatın ardından pelvik taban kaslarınızı güçlendirmek için fizyoterapi ve egzersizlere başlamak ameliyatın sonuçlarını daha da olumlu hale getirebiliyor. Benim özellikle kanalımda yine hem bu konuyla ilgili hem de pelvik taban egzersizleriyle ilgili çok önemli, çok faydalı olduğunu düşündüğüm videoları bulacaksınız. Sonuç olarak vajinal daraltma ameliyatı sonrası beklentilerin yönetimi her aşamada açık ve bilimsel temellere dayalı bir iletişim kurulmasıyla mümkündür. Ameliyatın sonuçları hakkında dürüst ve şeffaf olmak hasta memnuniyetinin anahtarıdır. Unutmayalım ki bu süreç bir yolculuk ve zamanla istediğiniz sonuçları alacağınızı eminiz, alacağınıza inanıyoruz. Doktorunuzla beraber bu süreci çok güzel götüreceğinizi düşünüyorum. Umarım bu video vajinal daraltma ameliyatı yaptırmayı düşünenler için faydalı olmuştur. Eğer daha fazla sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyorum. Cevap verebildiğim oluyor, veremediğim oluyor. Bazı soruları anlayamıyorum ama yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum efendim.